Beyler. Gitti. Son eşya gitti. Sanırım yaktık. Selamun aleyküm mü? O zaman seriden PK'ya mı geçiyoruz? Aynen. Tamam.
Şöyle bir görünmezlik yapayım.
Şu okçular nerede? Burada kanka bak bir tanesi gidiyor. JR Null. Aa burada Erhan gelsene. Ne yapıyor bunlar? Kaç kişi? Aslında kalabalıklar. Şunu bir alalım kanka. Çok uzadı. Yetişebilirsem vuracağım. Spike. Satır fırlatıyorum. Selamun aleyküm. Değmedi. Attım görünmezliğimi. Camper var. Camper güçlü bir kardeşime benziyor. Ama düşürürüz. Oynasana. Bak 9 CHD'li biraderim de geldi. Gam gam gam. Gamdayım. Defansını kaçırma.
Bir saniye. Antiler takılı değildi.
Aynen tak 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 minördeyim. Tamam yalandan dönüyorum ben. Gama vuracağım. Ben can alamıyorum ya. <laughs> Gıdıklayıcı hasarlar. Dur şöyle bir dayanayım. Hasarı ikiye böldük. VS'miz var mı ya acaba? İkisi de bende şu an. Ama sıkıntı yok. Erhan CP var mı? Bastım ona. Varsa bas.
Tamam.
Bir 75 attım. Okçu da var. Devam etsene Camper'a. Camper'dayım. Bir şey diyeceğim. Fazla adam geldi.
Ondayım ben de.
Çık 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 çık. Hiç durma. Hiç durma. Kaçmaya çalışıyorum. Kaçabilirsem. Bir parti geldi arkadan. Hiç durma kanka. Hatta bir şey diyeyim mi?
Sen neyim kanka?
Balrogların içine girmemiz lazım. Mana sıfır. Beni tut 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 tut. Buradan geri döneceğim ben. <laughs> Buradan da okçu geliyor. Eyvah eyvah beyler.
Malis de geldi Erhan. Alsana kür. Öleceğim yoksa.
Körüm şu anda. Körüm. Kanka tutamadım. Kördüm.
Aynen. Bir parti, bir partinin gafleti kanka.
Attım tonuna.
Kanka buradalar, buradalar. Erhan gel gel gel. Erhan birli. The Badrım, The Badrım.
Aa,
Ataklarımı giydim biraderim, buraya gel. Bu birliği aldık. Erhan bunu aldık. İki tane vur. Değiştir istersen, birledim. Bak bunu birledim. Gel direkt kanka. Ama bana düşecek. Dual satırıma düşecek ya. Vursana. Dur 75 de atayım. Tohum atamasın.
yetişemiyorum.
Bıça satır atacağım. Aha da attım. Alamadım. Şurada biri var. Dejah var. Biraderim sana bir turuz. Bir 70, bir spike bendesin. Biraderim satırlandın. First kill. Güzel. Erhan biz buradan en arkadan oynayalım ya.
Şu arkada okçular falan da var.
9 Eagle'lı, 9 Eagle'lı. <clears throat> Kanka CP çok az kaldı. Patla. Benim geldi. Canı gitmiyor. Haydi. Körü de verdim. Çok güzel. Şu bir. Devam edeceğiz. Gel gel birledim.
Ondayım.
Çok kalabalıklar.
Ondayım. Ondayım.
Bunu da almamız lazım. Bir 75 attım. Bir spike. Magiler bana vurdu. Çıktım. Tamam sen aldın onu.
Bak bu o ya.
Güzel. Sendeyim. Ölme.
Aa, körüm, körüm.
Ölme. Çok içeride. Aynen. Çok içeride kaldın kanka. Meştim vardı orada.
Bana döndü bir anda.
Şimdi bunlar absolütler. Biraderim biz dual satırımızla yapabilir miyiz bir şeyler ya buraya acaba? Erhan sen koş gel. Pres çok arkada ya. Bir torment malis bir şey lazım. Bak adamı havada kestiler görüyor musunuz? Ne yapıyorum? Buradan kralı tutuyorum. Kral. Biraderim hele bir gel ya. Dual satırım vurmuyor beyler. Oturmadı. CP oturmadı. Otursa keseceğiz. Çok işlerinde kaldım bu arada. Bir tur çıkacağım. Tekrar döneceğiz. Bu adamın canı az. Hala canını doldurmadı. Bir 70, bir spike, bir turus. Biraderim sana 1.75. Ben buradan giderim. Yani satırımla da beyler oynanabiliyor yahu. Oynar mıyız daha? Harcadılar.
Gel, geldim geldim.
Priest'i harcadılar.
Geldim.
O zaman Stable'ımına ben bir oynayayım. Beyler sıradaki hedef benim. Öleceğim. Hemen ağaç arkası. Hemen seriden. Erhan tutuyor mu beni? Burada mısın? Adamsın. Beni öldürtme.
Acil 112 geldi.
Çok güzelsin. Çok güzel geldin. Kaç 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 kaç. Hiç durma kanka. Mana çeke çeke bitirirler bizi.
Lera yemezsin umarım.
Umarım. Resist kaç? 30 biliyor musun? Ice'ım 30. Aslında direkt yerim. Direkt yerim. Bilal amca seni bekliyoruz. Yanına bir tanecik asas al gel ya. Kovalayacaklar mı bizi Erhan? Ne diyorsun?
Evet.
Tamam dümdüz kaç. <laughs> Dümdüz kaç. Aha Erhan alt taptaydım. Az daha ölüyordum kanka. 80 mi attılar? Aha LR yedim beni tut.
Aynen.
Hepsi dibimde şu an. Kür alacağım. Ice da var çarda. Erhan alıyorum.
Ton al, ton al, ton al, ton al.
Bir dakika bir şey deneyeceğim. Denemiyorum. Aldım. Tamam aldım.
Şu bir. Bir tane aldım. Biraderim dual satırım buradan bir kill aldı. Şu presi de alır mıyım?
Yere
Onu da aldım. Bak bu iki. Devam. Var mı? Bir tane daha kaldı. Haydi. Onu alamadım. İki tane aldım. Kanka hala ürüyorlar. <laughs> Adamlar 1 trilyon parti biraderim.
çeke çeke gidiyorlar birbirlerine.
Bitmiyorlar bak, çeke çeke gidiyor. Devam devam, bırakma bırakma. Şu var oradayım. Biriyle AV'de yere vurursalar sıkıntı bu arada. Dikkat et.
Aynen.
Allah aşkına adamlar harbiden bir partiye dayanıyor. Kanka bir zehir küre aldım kendime. Sen de al. Encir attılar. Devam devam devam. AVD'deyim. Ölecek. Ölecek. Öldü. Sanırım bittiler. SS takıp canını dolduracak şimdi. Aynen. Şimdi beni yıkık sandı, bana vuruyor bak.
Yok.
Biraderim biz yıkığız ama satırlarım vurur yani. Ryoko'cum. Ölmen lazım. Spike saklıyorum Erhan. Tamam sende kaldı, güzel. Diğerine döndüm. Vurdum. Bırakmıyorum. Bundayım. İstersen diğerine dön.
Tamam ben diğerini
Tamam. Ondayım. Aa H'li geldi. Pres pres prese döndüm kanka. Öldü. Diğerine döndüm hemen. Şuna Mojop'a döndüm. Spike sekti bu arada. Satırlarım sekmemeli. Devam. Mojop'u alırız. O minörünü kurtarmaz. Kör etti. Sıkıntı yok. Tuttum.
Kanka Drakaneri şu anda mana sonun büyük ihtimalle çok az.
Döndüm.
Ona vurabilir.
Ice Team kür aldım ben. Devam. Hemen bir toz basıyorum. Ya biraderim. Hele bir gelin ya. Bırakma kanka onu. O diğerlerinin yanına mı gidiyor? Geniye de burada kasıyorlar. Heyel geldi. Erhan. Atak kırma da geldi. Bir tur bir tur çıkalım.
Aldım ben Celil'i.
Bu slotta kim var? Bu slottan geçerken vuralım hemen. Tor değdi bana. Burada Human var. Şu an sıkıntı yok kanka. Okçular gelsin keseceğiz. Gel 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 gel. Priest gelmezse ama. Bir loop attım bu arada, benim ekranda bazen değişik hareketler oluyor. Bug gibi. Toprağın altı gözüküyor ya. Bayzek var burada. Bayzeko var. Dual VB takmış. Tehlike mi?
Vurabilirim şu an. CT var.
Vur vur. Vur vur, bırakma Zeki. Attım. O da 3 defans bastı kanka. Ölecek. Dayanamaz dayanamaz. İkinci tur geldi. İkinci tur geldi. Ölecek. Öldü. Selamun aleyküm. Güzel güçlü çarmış. <clears throat> Erhan bence Atırkır keseriz.
Kanka birini aldım ben.
Sen birini kestin. Tam bundayım. Şu reisi bir doldurur mu? İzliyorum. Tor geldi. Doldur. Reis doldu. Vur ölecek kanka.
Tamam dur atlayayım ben zaten.
Atak kırma geldi. Kür aldım. Sen de al kendine. Al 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 bırakma kanka. Skill saklıyorum. Aha Bilal amcaymış. Gel gel Bilal amcaya gelsene. Bilal amca öldün. Selamun aleyküm. <laughs> Ya Bilal amca ben ölmem diyorsun bir de ayıp ediyorsun ya. Bak elimde telefon varken beni kesiyorsunuz ama. Erhan bir tur çıktım. Antileri taktım hemen Allah'tan. Priest'ine gelsene şunun. Küçülmüş o da. <laughs> Gel gel Priest'ini alacağız. Bilal amca demek çift Priest geliyorsunuz ha. Haydi düşmedi. Asas'a yalandan F2. Kanka bence de CP gelsin.
Bu asas düşer kanka. Çok az kaldı CHP'ye.
Aynen.
Bir yandan bizi dinliyor alt tarafta ama. Info alıyor.
Dinliyor dinliyor. Aynen. Priest'e yalandan vuruyorum. Çünkü onu da sürekli dolduruyorlar.
Priest silindi kanka. Düşecek Priest.
Bir tane daha asas var Erhan.
Yap.
İki asas daha geldi. Dikkat et kanka. CP bana geldi CP. Gel gel gel. Ekstazi düşer mi? Bak bunlar güçlü. Aha 9 FS'li. Tor bir şey geldi. Malis geldi. 75 attım. Öldü lan o. Allah aşkına o nasıl tek attınız?
Aynen. Tek gibi fazla.
Ekstaziye gel. CP atmadım. Atayım mı? Atıyorum.
Kanka direkt vur, direkt vur, direkt vur.
Dur doluyor. Kim doldu? Bende DB Malis var. Öleceğim. Erhan. Aa bir dakika.
Kanka direkt tek yedi.
Bir şey diyeceğim.
Tutamadım.
Malis ayrı presten, DB ayrı presten geldi ama. Aynen. Erhan gel bu presti bir alalım. Bana bir şey geldi. Küre aldım. 75 attım.
Dayanamazsın, çık oradan.
Attım attım 70. Çık. Kanka at varsa CP söyle çabuk. Asası keselim. Birini keselim. Kanka Mage'i biz kesemeyiz. Priest'i çekiyor. Gel gel. Priest öldü. Priest öldü. Devam. Mage çiftledi asaslardan birine Ekstazi'ye döndüm. O da öldü. Kanka tek yiyorlar ya. Olmadı. 300 vuruyor. Ya satırım çok az vuruyor biraderim. Bizde o. Erhan o bizde. Haydi. Çok güzel. Sende kaldı. İleride adam var mı? Var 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 var. Erhan asas da var. Burası biraz kalabalık.
Figar falan var.
Pigar Pigar Pigar'dayım.
53.
Kanka şunun eli düş. In press'teyim. Ölecek. Öldü. Spike attım bende kaldı. Güzel. Bu da ölür.
Sezar var.
Sezar ölecek.
Tamam ondayım.
O da gitti. Devam Pigar'a. O da gitti. Biraderim seri harcandılar. Bir şey diyeceğim. Pigar dolacak galiba. Ölecek.
Vur Figar'a. Düşecek direkt.
Ölecek. Çok güzel. Sezar'dayız.
3-5'inde kalmayın kanka.
O da düştü. Humanlar her yeri basıyor. Geziyor. Ediyor. Kanka Priest'ine girdim ben okçularla beraber.
Direkt vuruyor, yok vuralım.
Siz onu kestiniz zaten. Ona bir satır fırlatacağım. Hop çat. 298. Satırım bu aralar buklu galiba. Gerçekten satırlarım iyi hasarlar atamıyor beyler. 2283 AP o da full dex. Beyler. Selamun aleyküm. Buyurun size çar. Selamun aleyküm. Size buyurun çar. Şimdi çara uzun zamandır girilmediği bizlere söylendi. Buradan anlayabilirsiniz. Bakın. Şimdi eşyaları bilmeyen var mı? Bir dakika ben bir telefondan chat'i açacağım hızlıca. Chat'e bir bakmamız lazım. Evet chat'e şu anda bakıyorum. Mary Jane. Biraderim bir ara çarı vereyim upgrade yapak demiş. Biraderim konuşuruz oyundan.
Yaparız. Beyler çarımıza girdik. Şimdi bu çarı tanımayanlar için eşyaları bir göstereyim. Efendime söyleyeyim. 9 Mitril setimiz var. Lego Dual 3'ümüz var. Iron Belt 2'miz var. SSB Draki'miz var. Efendime söyleyeyim bir EM3'ümüz, bir Kok 3'ümüz. Burada 10 şardımız var. Ve burada bir de Weapon Breaker 10'umuz var. Yani çar gerçekten efsane. AOT 3'ümüz, Elf 3'ümüz var. Şöyle bir Maradona bir inelim. Yani o çardan çıkıp da yani bunu şimdi gel de oyna, bunu şimdi nasıl oyna biraderim? Al bu nasıl bir çar ya? Şimdi bir bankaya gidelim. Abo, o ne lan diyen var kanka. Yani yıkık çardan buna geçince ben gerçekten bir acayip oluyorum. Abi çarın görüntüsüne mi bakacağız, oyun mu oynayacağız? Bu nasıl bir çar diyorsun işte. Gerçekten ben de sizin gibiyim beyler. Vallahi ben de sizin gibiyim yani. 9 Cleaver, 8 Cleaver'dan çık. Şimdi buna gir. Ben bunu izleyeceğim mi böyle zoom atıp yoksa adam mı keseceğim? Ne yapacağım bilmiyorum. Bakacağız. Şurası çok kalabalık. Kalabalığa girersek sıkıntıya düşeriz. Ne kadar artı 9 artı 10 da olsak beyler sıkıntıya düşeriz kanka. Adam 2 yiyor. Yani fazla söze gerek yok. Direkt kıvrılıyorsun. CP'siz de düşeceksin. Şansın yok. Seni bir yakalamam lazım beyler. Aha LR7. Spike 75. Biraderim Eskrım bitti. Bir loop. Bir dakika, hiç atakları giymeye gerek var mı bilmiyorum. Emin değilim. Biraderim sen düşüyorsun. Sen buraya geliyorsun. Çok seri bir şekilde gelmen lazım. Bizi kuleye öldürtme adamsın. Şimdi şu Priest ya da Warrior beyler. Emin değilim düşer mi? Deneyeceğiz. Abi bu adamın canı çok güzel gidiyor. Hele düştü. Spike. Spike sekti ya. Spike sekti, sıkıntı. Başka skill yok biraderim. Beyler şuradaki okçuya döneceğim. Hazır. Malis geldi kanka. 2 hasar at bana. Sana 75. Biraderim geliyorum. La, kardeşim geldim. Rival miyiz biz? Hiç fark etmez. Sıkıntı yok. Tamam onu aldık. Kürümü aldım. Kanka öldü. Turus birden döndü. Ya full dex vursam ne olur? Beyler full dex. Salmıyorum. CP var. Ezik skill. Ezik. Spike. O da bende. Çok güzel. Bir antileri takacağım. Çok seri. Turus saklıyorum. Hadi. Stab 2. Jab. Onu da aldım. Çok güzel. Dodeli. Biraderim. Hele bir gelesin bir konuşalım. Dur kule vurmasın. Ya benim çardan çıkınca buna girince harbi elim kolum birbirine giriyor beyler. Yettim. Bu warrior'un düşmesi lazım. Ya bizim gibi bir asasa bu warrior'un her türlü düşmesi lazım. Kanka desmesi atma biraderim. Minör atmayın Allah aşkına. Atma işte o minörü. Onu atıyorsun ölüyorsun. Warrior des attı şurada bir yerde. Neredesin? Şunu çekmezseler beyler. Bu adam çok seri bir şekilde harcanır. 9 Eagle'lı bu da.
Aha beni görmüyor. Aha aha çektim agesi. Bu kadar olur ama ben görünmezim hala. Hala görünmezim. Bile tek yedi. Biraderim tek yedi. Ne yapıyoruz? Selamun aleyküm deyip burayı dağıtmaya çalışacağız. Kaç presleri var? Beyler bu pres direkt bence düşer. Hel geldi. Kör. Sekti. Turus. 70. Spike atak kırma. Çok kötü geldi biraderim. Bir kür aldım. O zaman atakır çıkaracağım. Bir 70 attım. Bir 75. Ölebilir bu. Ölebilir. Pierce. Öldü. Kürümü aldım kanka. Okçulara beyler, okçulara. Bura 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 değil. Şu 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 Spike. 70 aldım. Buna geliyorum. Turus. Turus sekti. Tabii ki falan filan devam ediyorum. Şimdi bunu da alacağız ama iki Priest'in heyeli varken bir tık zor. Ama bir şekil yapacağız. Atak takıları giyili değil mi? Aynen öyle. Şimdi bir şekil yapacağız beyler. Braf. Sadece F2 atıyorum. Spike Turus hiç atmayacağım. Bir toz basalım beyler. Kendimizi bir garantiye alalım. Bir şey diyeceğim. Priest düşer mi? Düşer. Kim düşer? Şu. Beyler bu öldü. Bu arada bu adam öldü. Şu an ölmüş olması lazım. Şu bir. Beyler sıra sizde. Ya town atın ya da ölün. Hazır mısınız? Bak. <laughs> O town attı. Keşke attırmasaydık. Atacak mısın? Şimdi sen bu adama buff mı atacaksın? Sen bu adama buff mı atacaksın? Benim değerli biraderim. Aha da geldim. Şu kör. Şu spike. Sen kaçacaksın kanka. Press press press. Şimdi press'te sıra. Esker'ımı bıraktım. 10K'sı geldi. Kaç saniye var CP? 9. <clears throat> Kür geldi bak. Biraderime kür atıyorsun demek. O zaman buraya gel. Çabuk 3 defans bastı. Spike sekti kankacığım. Spike sekmesin ama ya. Hayır 10 şart takıyoruz. Bu adam az önce buffsız mıydı? Beyler belki de buffsızdı. Bu adam çünkü bizden az önce 2 yedi. Şimdi yeniden deneyeceğiz. Ama denemeden önce okçuyu seri bir şekilde çıkardım. Warrior'ları da geldi. Kim bu? Bana vurmadan gidiyor. Neden? Biraderim ben senin düşmanınım bu arada. O da gitti. Onlar geliyor biz kesiyoruz. Çok iyi ya. Haydi devam. <laughs> Haydi devam. Biraz daha gelin bakayım. Gelin bakayım biraderim. Haydi bakalım. Biraderim şu bir. Sana bir 70. Biraderim sana eskırım. Sana turus. Bu kalktı. Bir 70. Bir stab 2. Bir jab. Bir pierce. Yeniden öldü. Kanka sana bir spike. Çok güzel heal'in geldi. Bak spike neredeyse tekleyecekti onu. Var mı başa kaldıracağın? Kanka çar tek atıyor. Ben bir şey yapmıyorum beyler. Heal atın şu adama, ölecek. Kanka bir CP'de 2 kill yine yapmaya çalışacağız. Bu sefer Priest'i düşüreceğiz.
Hem okçuyu hem Priest'i aynı anda. Neden olmasın, değil mi? Yapabiliriz. Hazır mıyız? Şu adama bir hayal atın. Kanka çok sekiyor. Bak Trus 125 vurdu ya. Bir de loop atacağım. Biraz garantör oynayalım. Şimdi 2 kill. Buradan yazmamız lazım. Kanka sanırım o sen olacaksın. DB geldi. Biraderim Encir geldi. Bu birazcık sıkıntı. CP'yi yalan etmeyeceğim kanka. Seni bir çıkarmam lazım. Sen çıktın. Sıkıntı yok. Şimdi. Encir bitti mi? Bitti. Biraderim bir kür daha alıyorum. Sakin sakin. Bir 70, bir spike, bir turus. O da gitti. Çok güzel. Atakır kalmadı yine. Ne yapsak? Salsak mı beyler? Adamlar farm atıyor ya. Salalım değil mi? Ayıp olmasın. Geldik şimdi Sirius'a. Tamam salıyorum. Bu kadar yeter. <clears throat> Eyvallah beyler. Yayını izliyorlar mı bilmiyorum. Haberleri var mı ama saldım. Bu kadar yeter. 10 kere kestik adamları. Ayıptır, yazıktır, günahtır. Kanka asas vuracak balisti. Vuracağım şu adama da. Bak kör attım. CP'li attım. 2K yedi. Döneceğim ama asas var. Dibimde asas var. Aha ice yedik mecbur. Kanka 75. Geçerken Spike, Turus, Eskırım. Haydi çıkarım. Başarabiliriz. İşte bu. Bu kadar. Şimdi kaya sıkıntı beyler. Adam boş vurmuyor. Bir partinin içinden değerli biraderimi güzel aldık da bak arkada Priestleri ölüyor. Kayacım biraderim sal ölürsün. Bak harbi ölürsün biraderim, satırlanırsın. Aha. Ya biraderim dümdüz koşuyorum, önüme adam çıkıyor, iki yiyor. Bu ne kadar güzel bir duygu ya. <laughs> Evet kanka bilmiyorum. Bir turu satıp bu işi bitiriyoruz. Voyage'im değerli biraderim. O çara ne kadar harcadın diyor. Hemen söylüyorum. Şu an sallıyorum beyler kendisine. Maksat muhabbet. 700 milyar dedim. Bakalım ne diyecek. <laughs> 700 milyar değil bu arada bu çar. Öyle bir şey etmiyor. O çara ne kadar harcadın diyor. 700 milyar. Kanka sen ne iş yapıyorsun diyor. Bak şimdi. Beyler hemen işletiyorum arkadaşımızı. <clears throat> Kanka ben mafyayım. Et mafyası. Satırlarımla adam doğuruyorum. Et mafyasıyız. Satırlarımızla adam doğuruyoruz beyler. Biz kendimize araba almaya para bulamıyoruz diyor. Biraderim sen de satır tak. Sen de adam doğura. Sen satırcı YouTuber değilsin değil mi diyor. Beyler bakın. Şimdi sadece şey yazdım. Kanka ben mafyayım, et mafyası. Satırlarımla adam doğuruyorum dedim. <laughs> Sen satırcı YouTuber değilsin değil mi diyor. Bilmem. <laughs> O muyuz acaba? <laughs> Oysan adamsın sen cidden diyor. Eyvallah kardeşim benim beyler, adam tanıdı.